Bu şarkının benim için tatlı, acı hatıraları vardır. Aşkın ne olduğunu ben bu şarkıyla öğrendim. Bir şey daha öğrendim bu şarkıyla. Her şeye sahip olmak isteyen elindekini de kaybediyor.
Senin yanında simsiyah geceler renkli görünür. Gözlerinin karası beni öldürür. Sanma ki bu derde çare bulunur. Sevdan yaralar beni kara gözlüm. Kimse bakmasın karanlıklara. Gözlerini görür, dayanamam buna. Dünyayı yıkarım senin uğruna. Gel de bu hasret bitsin kara gözlüm. Gel de bu hasret bitsin kara gözlüm.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.